Türkiye'de 100'ün üzerinde şehidimizin hayatlarından kesitler sunan Bir Şehit Bir Hikaye projesinde 3 cilt eser okurlarla buluştu. Projede 4. cilt ise Azerbaycanlı şehitlere adandı.
Bugünün bu layihənin, bu kitabın səbəbkarları olan
Bir şehit, arkasında bıraktığı birçok hikaye, onu kaleme alan ve şiirleştiren yazarlar. 5 yıl önce Türk yazar Harun Yıldırım tarafından başlatılan Bir Şehit Bir Hikaye projesinde 100'den fazla şehide adanan 3 cilt eser okurlarla buluştu. Projenin 4. aşamasında yazarlar bu kez Azerbaycan şehitleri için bir araya geldi.
Türkiyəli yazarlarla bərabər Azərbaycanlı yazarlar əl-ələ verərək Azərbaycan şəhidlərinin həyat hekayələrini qələmə aldıq. Burada yazarlar şəhidlərin yaxınları ilə, dostları ilə, əsgər döyüş yoldaşları ilə əlaqəyə keçərək şəhidin həyatından başına gəlmiş, keçmiş maraqlı, anlamlı hadisələrin hamısını qələmə alıblar.
5 aylık çalışmanın sonunda Bakü'de proje kapsamında hazırlanan kitabın tanıtım toplantısı yapıldı. Toplantıya başta şehit aileleri ve yakınları olmak üzere çok sayıda yazar ve fikir insanı katıldı.
Biz də onlara dəstək olmaq üçün Azərbaycanda bu kitabın nəşr edilməsinə yardım etdik. Bizim kitabımızda toplam 26 Azərbaycanlı yazar və 33 Türkiyəli yazar yer alır. Hər biri bir şəhid barədə bir hekayə və bir şeirlə çıxış eləyir. Toplam olaraq 62 şəhidimiz kitabda yer alır.
Kitap, kamu kurumlarının yanı sıra şehit aile ve yakınlarına, ortaokul öğrencilerine birçok şehrin kütüphanesinde ücretsiz olarak dağıtılacak.
Bugüne kadar çok projelerin ve çok kitapların altına imza attım ama bu başka bir onur, başka bir şeref. Allah'ıma şükürler olsun ki böyle bir şerefe bizi layık gördü. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Şehit yakınları şehitlerin hatıralarının yaşatılması için gösterilen çabadan memnuniyet duyduklarını dile getirdi.
Türkiyə hər dəfə Azərbaycanın yanında olub. Kitab yazanda da Azərbaycanın yanında olub, döyüşlərdə də Azərbaycanın yanında olub. Türkiyəmiz əgər bizim şəhidlərimizə bu dəyəri verir, bu qiyməti verir, mən Türk, Azərbaycan şəhidlərin hamısının deyirəm, ruhları şad olsun.
Projeyle bugünlere ulaşmamızı sağlayan şehitlerin yeni nesillere anlatılması ve hatıralarının hafızalardan silinmemesi amaçlanıyor.